Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle evde oyuncaklarımızı saklayabileceğimiz bir oyun oynayacağız. Gerekli olan malzemelerimiz üç adet minder, bir de saklayacağımız bir araba oyuncak. Sizler istediğiniz oyuncağı saklayabilirsiniz. Anneniz, ablanız, babanız, abiniz istediğiniz şekilde sizin elinizden oyuncaklarınızı bulabilir. Ya da bulmayabilir. Biz başlayalım, ister misin Sait'ciğim?
Evet.
Tamam, sen saklamaya devam et, ben de bulmaya çalışayım. Başla. Acaba hangisine koydu? Bir tahmin yürüteyim. Ay burada olabilir mi? Hay Allah, ses de vermiyor. Burada olabilir mi? Aa, burada da yok. Burada olabilir mi sizce? Bence olabilir gibi. Allah Allah. Burada mı? Bir bakayım, bir bakayım. Aa, ben buldum. Gördünüz mü? Beyaz araba buraya saklanmış.
Evet.
Çok mutlu oldum. Sıra sizde çocuklar. Sizler de evde oyuncaklarınızı bu şekilde gizleyip büyüklerinizden yardım isteyerek bulmasını sağlayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.